Evet değerli arkadaşlar, tekrar e, hoş geldiniz. Kitabı okumamıza devam ediyoruz. Şu an yedinci bölümde kaldık arkadaşlar. Biraz böyle geriye geleyim, oradan başlatayım. Hı. Evet, devam ediyoruz.
Kapitel sieben.
Kapitel sieben.
Das wunderbare Heidelberger Schloss. Carla Kühn führt Elisabeth durch das Schloss, auch zum Fass mit dem Zwerg Perkeo.
Evet, burada duralım arkadaşlar. Türkçe anlamlandırmasını yapmaya çalışayım. Das wunderbare Heidelbergs Schloss. Yani çok güzel Heidelberg'in kalesi. Yani güzel bir kale. Wunderbar, şahane. Carla Kühn führt Elisabeth durch das Schloss. Carla Kühn Elizabeth'le birlikte kaleye gitti diyelim ama burada aslında öyle değil. Daha çok mesela führt. Führt, e, führen, führen, führen kılavuzluk yapmak arkadaşlar. Evet, yol göstermek. Carla Kühn führt Elisabeth, Elizabeth'e kılavuzluk yaparak yani kaleye, kalede kılavuzluk yapmaya başladı. Kalede, kalede kılavuzluk yapıyor. Onu gezdiriyor. Auch zum Fass mit dem, mit dem Zwerg Perko. E, Zwerg cüce demek arkadaşlar. Cüce Perko'nun kulübesine geldiler. Evet, Cüce Perko'nun kulübesine geldiler. Devam ediyoruz.
Hier trinkt man viel Wein, meint Elisabeth. Auch die Studenten und Professoren?
Evet.
Nein,
Hier, burada hier trinkt man viel Wein, meint Elisabeth. Elizabeth dedi ki, yani demek istedi ki burada insan çok şarap içer. Hier trinkt man viel Wein. Auch die Studenten und Professoren, acaba öğrenciler de profesörler de gelip içerler mi? Evet. Nein, nicht alle. Ich trinke keinen Alkohol. Ich mache viel Sport, vor allem Karate. Burada mesela Carla Kühn konuşacak. Onun konuşmasını birazdan duyacağız. Şimdi nein, nicht alle. Hayır. Yani herkes içmez. Ich trinke keinen Alkohol. Ben alkol içmem. Ich mache viel Sport. Ben çok spor yaparım. Örneğin karate. Mesela.
nicht alle. Ich trinke keinen Alkohol. Ich mache viel Sport, vor allem Karate. Carla, sag mal, das Schloss ist doch sehr romantisch, hat aber auch dunkle Ecken. Da kann auch etwas passieren. Was denn? Fragt Carla scharf.
Evet. Burada mesela e, Elizabeth dediğimiz yani dedektif bir takım sorular sormaya çalışıyor Carla Kühn'den. Çünkü Carla Kühn e, şüpheli birisi. Ondan sorular sorarak ondan mesela cevaplar alıp olayı çözmeye çalışacak. E, Carla, sag mal. Carla söyler misin? Das Schloss ist doch sehr romantisch. Yani kale gerçekten de çok romantik. Hat aber auch dunkle Ecken. Acaba kalenin yani karanlık köşeleri var mı? Karanlık yerleri var mı? Evet. Da kann auch etwas passieren. Yani orada bir şeyler olabilir. Evet.
Carla diyor ki was denn ne gibi? Fragt Carla scharf. Carla böyle hızlı bir şekilde, sert bir şekilde söylüyor, cevap veriyor. Was denn? Ne gibi? Arkadaşlar burada altta mesela bir takım soru şeyler var, kelimeler var. Onları da hemen çözümleyeyim. Führen, jemanden Weg zeigen. Birine yol göstermek und dabei mitnehmen ve onu yol gösterirken alıp götürmek, yani onu onun önünde ona yol göstermek. Dunkle Ecken, karanlık yerler. Evet, dunkel karanlık, Ecken köşeler demek arkadaşlar. Dunkle unangenehme Stellen, yani hoş olmayan yerler. Karanlık ve hoş olmayan yerler. Devam edelim bakalım.
Na, zum Beispiel diese Sache mit diesem Doktor Möller. Das war doch ein bisschen komisch.
Evet. Na, zum Beispiel. Mesela örneğin, zum Beispiel örneğin. Na, zum Beispiel diese Sache mit diesem Doktor Möller. Ya diyor mesela örneğin diyor Doktor Möller'in başına gelenler gibi. Das war doch ein bisschen komisch. Yani gerçekten de e, biraz ilginç, biraz komik yani. Yani komik, ilginç gibi. Evet, Almanlar böyle diyor arkadaşlar. Mesela komik, biz komik diyoruz ama o böyle ilginç. Yani, das war doch ein bisschen komisch. Yani biraz e, ilginç. Bakalım konuşmanın sonrası nereye gidecek arkadaşlar.
Wieso weißt du davon? Das war ein Unfall. Er hatte vielleicht zu viel Wein in sich, sagt Carla schnell.
Evet. Burada da wieso weißt du davon? Yani bunu nereden biliyorsun? Carla diyor bunu arkadaşlar. Wieso weißt du davon? Das war ein Unfall. O bir kazaydı. Er hatte vielleicht, er hat, er hatte vielleicht zu viel Wein in sich. Belki de diyor yani e, o çok alkol almıştı, şarap içmişti. İçinde şarap vardı. Sagt Carla, Carla hemen hızlı bir şekilde cevap verdi.
Und wo ist das passiert? Fragt Elisabeth. Komm mit, ich zeige es dir. Das war auf der Scheffelterrasse.
Evet. Und wo ist das passiert? Fragt Elisabeth. Elisabeth soruyor. Nerede oldu olay? Wo ist das passiert? Nerede oldu? Passiert olmak. Komm mit. Gel benimle. Ich zeige es dir. Sana göstereceğim. Das war auf der Scheffelterrasse. Scheffelterrasse'da oldu. Evet.
Da hat man auch einen schönen Blick. Und Carla führt sie zur Terrasse. Genau zum Tatort.
Evet. Burada devam edelim arkadaşlar. Da hat auch einen schönen Blick. Yani işte buradan diyor manzara diyor çok güzel. Yani güzel bir manzara var, güzel bir bakış var. Zaten resimde de arkadaşlar görüyorsunuz. Carla bu. Bu da bizim e, dedektif bayan Elizabeth. E, Carla gösteriyor mesela uçurumu. Evet. Und Carla führt sie zur Terrasse. Carla Elizabeth'e yol göstererek terasa gittiler. Genau zum Tatort. Tam olarak olayın geçtiği yere. Tatort ölümün geçtiği yere arkadaşlar.
Das war hier? Da ist er hinuntergefallen? Fragt Elisabeth neugierig. Ja, genau hier. Carla zeigt ihr die Stelle.
Evet. Das war hier, burası mı? Da ist er hinuntergefallen. Yani onun düştüğü yer burası mı? Hinter aşağıya düştüğü yer burası mı? Fragt Elisabeth neugierig. Elisabeth böyle meraklı bir şekilde sordu. Neugierig, meraklı olmak. Ja, genau hier. Evet, burası tam olarak. Carla zeigt ihr die Stelle. Carla ona tam yeri gösterdi. Stelle yer arkadaşlar. Zeigen göstermek. Woher weiß sie das genau? Fragt sich Elisabeth. Elisabeth kendi kendine içinden sordu. Woher weiß sie das genau? Bunu tam olarak nereden biliyor? Nereden biliyor? Değerli arkadaşlar, burada yine kelimeler var. Onları da hemen çözümlemeye çalışayım. Der Tatort. Yani der Tatort bir yer aslında arkadaşlar. Olayın geçtiği yer demek. Dort ist das Verbrechen passiert. Yani cinayetin geçtiği yer, olay yeri. Olay yeri. Evet, olay yeri. Hintergefallen, hin, hinuntergefallen, hinunter, hinunter aşağıya düşmek. Von der Mauer gefallen mesela e, duvardan düşmek. Devam edelim.
Woher weiß sie das so genau? Fragt sich Elisabeth. Beide sehen einen wunderbaren Sonnenuntergang, das Heidelberger Schloss und unten die Stadt. Aber Elisabeth hat kein Auge dafür. Sie schaut immer nur in die Tiefe.
Evet. Burada bakalım. Die beiden sehen einen wunderbaren Sonnenuntergang. Sonnenuntergang güneşin batışı demek. Her ikisi de, her ikisi de şahane güneş batışına diyor bakıyor. Bakıyorlar. Das Heidelberg Schloss und unten die Stadt. Yani Heidelberg Kalesi ve aşağıda şehir. Altında şehir. Aber Elisabeth hat kein Auge dafür. Fakat Elizabeth'in gözleri yani onun için bakmıyordu. Sie schaut immer nur in der Tiefe. O daha da derinlere bakıyor. Evet. Tief derin demek arkadaşlar. Schau bakmak. Sie schau immer daima, immer daima demek arkadaşlar. Nur in der Tiefe. Carla wird langsam nervös. Bakalım Carla neden nervös olmuş? Carla wird langsam nervös. Nervös kızmak. Langsam yavaş. Carla wird langsam nervös. Carla yavaş yavaş kızmaya başlıyor.
Carla wird langsam nervös. Sag mal, Lisa, warum redest du dauernd über diesen Möller? Warum interessiert er dich so?
Evet. Sag mal Lisa. Lisa söyler misin bir defa? Yani söyler misin? Warum redest du dauernd über diesen Möller? Neden her zaman diyor bu Möller abla, yani Möller hakkında konuşuyorsun? Rede konuşmak. Warum redest du dauernd über diesen Möller? Neden bu Möller hakkında konuşuyorsun? Warum interessiert er dich so? Neden onunla ilgilisin? Yani interessieren e, ilgili olmak arkadaşlar.
Warum interessieren er dich so? Ya da şunu şöyle çevirebilirim. Warum interessiert er dich so? O seni neden bu kadar ilgilendiriyor? Evet, aslında doğru olan bu arkadaşlar. Warum interessiert er dich so? Neden seni bu kadar ilgilendiriyor? Devam edelim.
Nur so. Die Leute reden immer noch über ihn. Du hast doch diesen Möller auch gekannt.
Nur so, öyle mi? Die Leute reden, die Leute reden immer noch über ihn. Yani insanlar daima onun hakkında konuşuyor. Die Leute insanlar arkadaşlar. Reden konuşmak. Die Leute reden immer noch über ihn. Du hast doch diesen Müller auch gekannt. Sen diyor bu Müller diyor tanır mıydın? Bu Müller'i diyor tanır mıydın? Evet.
Wer sagt das? Woher weißt du so viel? Carla wird misstrauisch. Was soll das? Bist du von der Polizei?
Evet.
Was?
Bunu biz burada yine Türkçe anlamlandıralım arkadaşlar. Wer sagt das? Kim söylüyor bunu? Woher weißt du so viel? Ne, diyor, sen bu kadar nereden, yani bu kadar bilgiyi nereden biliyorsun? Woher weißt du so viel? Ne kadar, bu kadar çok nereden biliyorsun? Carla wird misstrauisch. Carla şüphelenmeye başladı. Yani Carla wird misstrauisch. Misstrauisch şüphelenmek. Evet arkadaşlar. Was soll das? Bu ne demek? Bist du von der Polizei? Polis, sen bir polis misin yani? Polis misin? Bunu Elizabeth'e Carla yöneltiyor arkadaşlar. Şey, Carla Elizabeth'e yöneltiyor. Devam edelim.
Sowas Dummes. Elisabeth muss lügen.
Evet. Şunu, şu, şu, şu cümleyi de arkadaşlar e, Türkçe anlamlandırmaya çalışayım. Ondan sonra resmin altına geçeceğiz. Was, ne? So was dummes, ne saçma. Ne saçma. Elisabeth muss lügen. Elizabeth yalan söylemek zorunda kaldı. Evet. Lügen yalan söylemek. Devam ediyorum.
Dann sagt sie etwas, halb im Spaß, halb im Ernst. Carla, du, ich glaube, der Geist von Andreas ist noch hier.
Evet. Burada mesela bu bayan dedektif yani Carla'ya sorular sorarak ondaki mesela bilgileri almaya çalışıyor, olayı aydınlatmaya çalışıyor. O nedenle mesela ilginç ilginç sorular soruyor. Carla da artık şüphelenmeye başlıyor arkadaşlar. Dann sagt sie etwas. Sonra bir şey söyledi. Halb im Spaß, yarı gülerek, evet, halb im Ernst, yarı ciddi. Ernst ciddi olmak. Carla, du, ich glaube, yani Carla, yani düşünüyorum, tahmin ediyorum ki der Geist von Andreas ist noch hier. Andreas'ın ruhu halen burada. Evet. Bir daha söylesin.
Beide schweigen einen Moment.
Bir dakika. Şurada. Evet.
Tamam. Şuradan tekrar söylet.
Elisabeth muss lügen.
Evet.
Dann sagt sie etwas, halb im Spaß, halb im Ernst. Carla, du, ich glaube, der Geist von Andreas ist noch hier. Beide schweigen einen Moment. Dann schreit Carla, Andreas, immer nur Andreas, hört das nicht mal auf? Weißt du eigentlich, wie das war?
Evet. Hemen az geri geleyim. Hı. Beide, beide, aslında beide, beide schweigen einen Moment. Her ikisi de bir dakikalığına sustular. Schweigen, susmak. Beide schweigen einen Moment. Dann schreit Carla. Sonra Carla bağırdı yüksek sesle. Andreas, immer nur Andreas. Her zaman Andreas. Hört das nicht mal auf. Hiç susmayacak mısın? Yani bu hiç bitmeyecek mi? Weißt du eigentlich, wie das war? Yani gerçekten ne olduğunu biliyor musun? Weißt du eigentlich, biliyor musun? Wie das war? Ne olduğunu, nasıl olduğunu biliyor musun? Erzähle es mir doch. Açıkla o zaman bana. Elisabeth geht etwas zurück. Elizabeth yani biraz geriye çekilerek söyledi. Carla kommt ihr näher. Carla onun yanına yaklaştı. Wieso denn? Neden? Yani neden açıklayayım? Evet.
Schweigen einen Moment. Dann schreit Carla, Andreas, immer nur Andreas, hört das nicht mal auf? Weißt du eigentlich, wie das war? Erzähle es mir doch. Elisabeth geht etwas zurück. Carla kommt ihr näher. Wieso denn? Jetzt wird die Sache heiß, fühlt Elisabeth und fragt, Carla, was war mit dir und Andreas Möller?
Evet. Jetzt wird die Sache heiß. Yani fühlt Elisabeth und fragt. Elizabeth yani olayın halen daha sıcak olduğunu e, biliyor. Ya, ya, ya da mesela şu o anki mesela konuşma ortam sıcak olmaya başladı. Jetzt wird die Sache heiß. Yani her şey sıcak olmaya başladı. Elisabeth fühlt und fragt. Elizabeth bunu hissetti ve sordu. Carla, was war mit dir und Andreas Möller? Seninle diyor Andreas Möller arasında ne var? Carla, was war mit dir, seninle und Andreas Möller? Evet. Was meinst du damit? Nichts war. Gar nichts. Yani bununla ne demek istiyorsun? Hiçbir şey. Gerçekten hiçbir şey. Bakalım arkadaşlar.
Was meinst du damit? Nichts war, gar nichts. Elisabeth lässt nicht locker. Professor Eisenbart hat dich mit ihm gesehen, auch seine Schwester, Emma Burdenski. Ach, diese dummen Leute, die finden immer etwas, wenn sie wollen.
Evet. Bunu biraz az geriye geleyim arkadaşlar. Yani buradan devam edeyim.
Elisabeth lässt nicht locker. Yani Elizabeth yani izin vermiyor yani arkadaşlar mesela uzaklaşmasına, olayın bitmesine izin vermiyor. Devam ediyor. Diyor ki Profesör Eisenbart hat dich mit ihm gesehen. Profesör Eisenbart seni onun yanında görmüş. Auch seine Schwester. Aynı zamanda onun kız kardeşi, yani Müller'in kız, Andreas Müller'in kız kardeşi Emma Podesky, o da seni görmüş. Yani şimdi Carla konuşuyor. Ah, diese dummen Leute. Şu saçma insanlar. Die finden immer etwas. Devamlı bir şey bulurlar. Wenn sie wollen. İstedikleri zaman, evet, wenn sie wollen, istedikleri zaman daima bir şey bulurlar. Bir konuşturalım.
Ach, diese dummen Leute. Die finden immer etwas, wenn sie wollen.
Evet.
Wart ihr ein Paar oder wart ihr nur Freunde? Na und? Das ist doch meine Privatsache. Das geht niemand was an. Dich auch nicht. Carla wird laut.
Evet. Carla wird laut. Carla artık böyle sert olmaya başladı. Burada soruyor mesela e, dedektif. Diyor ki wart ihr ein Paar? Yani bir çift miydiniz? Wart ihr ein Paar oder wart ihr nur Freunde? Ya da arkadaş mıydınız? Na, yani ne? Das ist doch meine Privatsache. Bu Carla konuşuyor burada. Das ist doch meine Privatsache. Bu benim diyor özel hayatım. Das geht niemand was an. Yani kimseyi ilgilendirmez. Dich auch nicht. Seni dahi. Carla wird laut. Carla sertleşti. Yani.
Aber Elisabeth fragt immer weiter. Carla, das hier ist doch ein sehr romantischer Ort. Warst du nicht mit Andreas hier?
Evet. Aber Elisabeth fragt immer weiter. Fakat Elisabeth dedektif fragt immer weiter. Tekrar soruyor. Devamlı böyle soru yöneltiyor arkadaşlar. Carla, das hier ist, das hier ist doch sehr romantischer Ort. Das hier ist doch ein sehr romantischer Ort. Burası diyor çok romantik bir yer. Warst du nicht mit Andreas hier? Yani Andreas'la burada hiç birlikte olmadınız mı? Yani birlikte bulunmadınız mı? Birlikte gelmediniz mi? Warst du nicht mit Andreas hier? Doch, elbette. Sagt sie leise. Bakalım.
Doch, sagt sie leise. Er war ja auch ein sehr netter Mann. Und er hat dir geholfen, oder? Carla antwortet sehr unfreundlich. Na gut, er hat mir geholfen bei meiner Examensarbeit.
Evet. Burayı bir az daha geri geleyim.
Doch, elbette geldi, sagt sie leise, yavaşça söyledi böyle sessizce. Er war ja ein, ah, er war ja auch ein sehr netter Mann. O diyor yani ayrıca diyor iyi bir insandı, kibar bir insandı. Netter Mann. Evet. Und Elisabeth burada soru soruyor. Und er hat dir geholfen, oder? Yani o sana yardım etti mi ya da başka bir şey? Yani senin ödevinde yardım etti mi gibisinden. Carla antwortete sehr unfreundlich. Carla yani böyle sert bir şekilde cevap verdi. Gut, iyi. Er hat mir geholfen. Bana yardım etti. Bei meiner Examenarbeit. Benim tezimde bana yardım etti yani. Bei meiner Examenarbeit. Benim tezimde yani. Devam ediyoruz arkadaşlar.
Hat dir geholfen, oder? Carla antwortet sehr unfreundlich. Na gut, er hat mir geholfen bei meiner Examensarbeit. Elisabeth korrigiert.
Evet. Şurada yine kelimeler var. O kelimeleri de mesela çevirmeye çalışayım. Das Geist von Andreas. Andreas'ın ruhu. Der tote Andreas ist bei Ihnen. Yani böyle sanki ölmüş olan Andreas senin yanındaymış gibi. Schweigen. Schweigen susmak. Nicht sagen. Bir şey söylememek. Lass nicht locker. Evet. Macht weiter. Tekrar yapmak. Lass sie nicht frei. Onu serbest bırakmamak. Evet. Yani lass nicht, nicht locker. Lass nicht locker. Onu serbest bırakmamak anlamında. Devam ediyoruz.
Gut, er hat mir geholfen bei meiner Examensarbeit. Elisabeth korrigiert sie. Du meinst, er hat deine Examensarbeit geschrieben, oder? Lisa, du verstehst nichts. Lass diese Fragen.
Evet, burada duralım. Elisabeth korrigiert sie, korrigiert sie. Elizabeth onu düzeltiyor. Du meinst, er hat deine Examenarbeit geschrieben, oder? Yani yani demek istiyorsun ki o senin yerine e, tezini o mu yazdı ya da başka bir şey mi demek istiyorsun? Tekrar e, kurmaya çalışıyorum arkadaşlar cümleyi. Elisabeth korrigiert sie. Elizabeth onu düzeltmeye çalıştı. Du meinst, er hat deine Examenarbeit geschrieben? Yani demek istiyorsun ki senin yerine o mu yazdı tezini ya da başka bir şey mi? O da. Lisa. Bu sefer Carla, Carla Lisa'ya diyor. Lisa, du verstehst nichts. Lisa, sen bir şey anlamıyorsun. Anlamıyorsun. Lass diese Fragen. Bırak bu soruları.
Kapitel acht.
Evet. Değerli arkadaşlar, Kapitel altıda durduk. Bölüm sekizi yani Kapitel altı bir sonraki bölümde işlemeye çalışacağız. İşte bölüm bölüm böyle gittiğimizde daha güzel olacağına inanıyorum. Zaten her bölüm bir yarım saat tutuyor arkadaşlar. En az yirmi dakika tutuyor. Ben de böyle yani durup açıklamaya çalışıyorum. Ondan sonra tekrar okumaya çalışıyorum. Ondan sonra sesi vermeye çalışıyorum. Böylelikle bölüm uzuyor.
Ama lütfen takip edin. Videoları takip edin. E, hatta mesela e, siz de mesela sesi kapatın. Önce kendiniz mesela çalışın. Sorularınızı, e, şey, kelimelerinizi çıkartın. Bu kelimelerinizi mesela ezberlemeye çalışın. Sonra tekrar okumaya çalışın. En son tekrar benimle okumaya çalışın. Yani bu videoyu ondan sonra birlikte tekrar izleyelim. Yani e, hem ben okuyacağım hem de siz de mesela okuduğunuz için para, yani pekiştireceksiniz ve orada o cümleyi kurmada göreceksiniz. Yani kolaylık yaşayacaksınız. Evet. Tekrar herkese iyi günler. Videolarımızı yararlı görüyorsanız lütfen paylaşın. Özellikle mesela Almanca öğrenen, İngilizce öğrenen yani kişilere bunları paylaşın arkadaşlar. Çünkü bunlar yani, yani sizler için, yani amacına ulaşsın bu videolar. Evet arkadaşlar, kolay gelsin.